Şahıslar adına İzmir Milletvekili Sayın Musa Çam. Buyurunuz.
Sayın Başkan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygıdeğer üyeleri, Sayın Bakan, sizleri saygıyla selamlıyorum. Üçüncü maddeyle ilgili iki yüz elli dokuz sıra sayılı kanunun teklifinin üçüncü maddesiyle ilgili korsan taksi ile ilgili söz almış bulunuyorum. Evet, korsan taksiciliğe karşıyız. Bunun için hep birlikte mücadele etmemiz gerekiyor. Ama aynı mücadeleyi korsan kanun tekliflerine karşı da bizim yürütmemiz ve ona karşı da mücadele etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Şimdi korsan taksiciliğin nedenlerini ve niçinlerini tabii ki çok ciddi bir şekilde incelememiz gerekiyor. Ama on sekiz yıldır, on sekiz yıldır, on sekiz yıldır İstanbul'u yönetiyorsunuz.
Kravatı görünüyor, üşüyordur belki canım.
on yıldır Türkiye'yi yönetiyorsunuz. on sekiz yıldır İstanbul'u yönetiyorsunuz ve korsan taksiciliğin sorununu çözemediniz, problemlerini çözemediniz.
Kravatı var. Belki üşüyordur canım.
Şimdi bir kanun teklifiyle bu sorunu çözmeye çalışıyorsunuz. on yıldır iktidardasınız, bunu çözemediniz.
Siz de beni gardiyan yaptınız ha.
Şimdi yeni yasaklar getirerek bunu çözmeye çalışıyorsunuz.
Baktıracağım şimdi aykırı mı değil mi?
Değerli arkadaşlar, sizler, Sayın Bakan, elimde var. on iki Eylül iki bin on tarihinde referanduma götürmüş olduğunuz kan, götürmüş olduğunuz maddeler burada. Buna kefil misiniz? Kefil misiniz Sayın Bakan? Arkasında duruyor musunuz? Arkasında duruyor musunuz arkadaşlar? Bunun arkasında duruyor musunuz? Kefil misiniz buna? Buna kefil misiniz? Bakın oy verdiniz, oy istediniz on iki Eylül iki bin on tarihinde. Ampul burada ve sizin çıkardığınız ve kırk maddede Türkiye'ye refaha götüreceğinizi götüren referandumla ilgili madde. Sizin kitapçığınız bu. Bunun arkasında mısınız? Kefil misiniz buna? Sonuna kadar arkasında mısınız? Peki. Açıyorum arkadaşlar. Ve diyorsunuz ki on iki Eylül referandumda evet. Bakın arkadaşlar, bunu okumadınız, çok açık ve net. Ve diyorsunuz ki anayasa değişiklik paketiyle ilgili referandumda evet demek için kırk neden demişsiniz. Ve bunu demişsiniz ve bunu dediğiniz içinde yüzde elli sekiz oy aldınız. İnsanları kandırdınız, aldattınız ve şimdi buraya ne getiriyorsunuz arkadaşlar? İşte o kırk sekiz, o kırk maddeden, o kırk maddeden bir tanesini sizlere okuyorum. Madde yirmi sekiz. Diyorsunuz ki grev hakkının önündeki engellerin ortadan kaldırılmasına evet demektir. Burada, burada arkadaşlar. Şimdi madem ki, madem ki arkadaşlar halkın karşısına bunu çıkardınız, kefilsiniz diyorsunuz burada, arkasındayız diyorsunuz ama yirmi sekizinci maddeyi okuduğunuzda sesiniz çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi size soruyorum.
Halkı kandırmak olur mu? Oy almaya giderken bunu söyleyeceksiniz ama oy aldıktan sonra bunu unutacaksınız ve buraya bir korsan teklif getireceksiniz ve diyeceksiniz ki arkadaşlar biz grev yasağı getiriyoruz bunun içerisine. İşte bu sizin ne kadar samimiyetsiniz, ne kadar riyakar, ne kadar oportunist bir siyaset izlediğinizi, şahsınızı söylemiyorum bak. Ben cümleleri çok dikkatli seçerim. Ben şahsınıza değil, politikanızın ve siyasetinizin ne kadar itibarsız, ne kadar omurgasız, ne kadar riyakar ve ne kadar oportunist olduğunu söylüyorum. Şahıslarınızı tenzih ederek söylüyorum. Politikanız budur. İki yüzlü bir politika izliyorsunuz ve insanları kandırıyorsunuz ve aldatıyorsunuz ve buraya hiç ilişkisi olmayacak bir şekilde bir kanun teklifini getirerek korsan taksinin içerisine, korsan grev yasağını içerisine almak istiyorsunuz. Bu kabul edilebilir bir şey değildir. Sayın Bakan, siz Ulaştırma Bakanısınız. Sizin göreviniz grevi greve götürmek değil, taraflarla oturup anlaşmaktır. Anlaşmak için de imzalamaktır arkadaşlar. Ama esas neden arkadaşlar bu grev yasağı değildir. Esas neden Türk Hava Yolları'nı ve ona bağlı olan işletmeleri tamamen sendikaslaştırmak ve orada tekrar bir arka bahçe yaratmak ve oraya yeni bir sendikayı getirmektir arkadaşlar. Bütün amaç budur, bütün hedef budur. Yoksa süre vardır, taraflarla oturulup bir sözleşme, toplu sözleşme bağıtlanabilir. Ama bakın arkadaşlar, T G S, Anadolu Jet'e bağlı olan yer hizmetlerini yapan beş bin işçi var arkadaşlar. Gidin Ankara Esenboğa Havaalanı'na gidin. Soyadı Çiçek, soyadı Babacan, soyadı Yıldırım, bilmem Bakanlar Kurulu'nun çocukları, yakınları, teyze çocukları, amca çocukları, bir iktidar kabinesinin çocukları hepsi orada çalışıyorlar arkadaşlar. Biz ona karşı değiliz. Ama orada arkadaşlar örgütle yapılan bu fiili engellemeye karşı hepinizin dikkatli olması gerekiyor. Bir taraftan demokrat geçireceksiniz, bir taraftan referanduma götüreceksiniz ama öbür tarafta da her türlü yasağı ve engeli getireceksiniz. Bu oportunist ve ikiyüzlü politikalardan vazgeçmenizi diliyorum ve Türk Hava Yolları'nda çalışan emekçi kardeşlerimizin ekmeğine kan doğramayın. Sayın Külünk burada yok. Sayın Külünk burada olsaydı ona bir çift söz söyleyecektim ama burada konuşursam arkasından konuşmuş gibi olurum. O da bize yakışmaz. Ama size bir kez daha uyarıyorum ve Türk Hava Yolları'nda çalışan emekçi kardeşlerimizin ekmeğine kan doğramayın. Yanlış yapıyorsun.
Teşekkür ederim Sayın Çam.